Pardon, pardon.
Kapatmayın, kamerayı kapatıyorsunuz. Bir dakika. Abi kamerayı kapatıyorsunuz. Muhabir arkadaşlar. Arkadaşlar, önünü açalım. Kameralar önünü açalım. Arkadaşlar, arkadaşlar orayı boşaltın. Şöyle boşaltın.
Lütfü Başkan nerede? Lütfü Başkan, Erdoğan abi.
Yok, tamam. Ay tamam mı? Bir dakika. Ay tamam mı?
Biraz öne doğru, öne doğru.
Abi eğilir misin biraz? Abi.
Tamam. Buyurun.
Başkanım. Değerli basın mensupları, buraya iki nedenle geldim. Karşıda gördüğünüz, arkamda gördüğünüz Suriye sınırı. Bu necip milletin alnına kara bir leke sürmeden, ırkçılık gibi kara bir leke sürmeden Suriyeli kardeşlerimizi en geç iki yıl içinde kendi ana vatanlarına göndereceğiz. Bunu herkesin bilmesini isterim. Suriyeli kardeşlerimizi göndereceğiz ama aynı zamanda Türkiye'yi bu bölgenin, Akdeniz'in en güçlü lider ülkesi haline getireceğiz. İran sınırını açıp Türkiye'ye gelen Afganlıları da geldikleri ülkeye, yani İran'a geri iade edeceğiz. Bunu Suriye'nin de, İran'ın da, Afganistan'ın da bilmesini isterim. Açık ve net söylüyoruz. Arkamızda gizli bir hesap yok. Hiçbir ülkeye, hiçbir vatandaşa, daha doğrusu hiçbir yabancıya karşı ön yargımız yok. Ama biz kendi ülkemizde özgürce yaşamak istiyoruz. Kendi ülkemizin demografik yapısının değişmesini istemiyoruz. İkinci konu, defalarca söyledim, bütün sınır kapılarında yazar, hudut namustur der. Hududun namus olmasının temel gerekçesi, egemenlik sınırlarımızın belirlendiği alandır hudut. O çizgilerin içinde kalan bizim egemenlik sınırlarımızdır. Egemenlik sınırlarımızı korumak da bizim namus borcumuzdur. Dolayısıyla yol geçen hanına dönen sınır kapılarımızı kesinlikle Cumhurbaşkanlığımızda tam tersini yapacağız. Her sınır kapısı bizim namusumuz olacak. Hiç kimse elini kolunu sallayarak bu sınırlardan Türkiye'ye giremeyecek. Bunun da herkes tarafından bilinmesini isterim. Hepinize yürekten teşekkür ederim değerli arkadaşlarım.
Sola doğru, sola doğru.